Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Bugün enteresan e, bir video ile karşınızdayım. Bu videoda e, şu anda Pokémon T C G Pocket'ta bulunan e, coinleri sıralayacağım. Kendi zevkime göre bu arada. E, sizin sevmediğiniz e, bir coin'i çok yukarıya koyarsam, parayı çok yukarı koyarsam ya da çok sevdiğiniz bir parayı aşağı sıralara koyarsam lütfen bana kızmayın. E, dediğim gibi bunlar sadece benim kendi görüşlerim. Yeni e, paketi, yani Mythic Island, Mythical Island'tı galiba ya da Mythic Island, e, onu beklerken yeni Mew E X kartı gelene kadar e, böyle biraz zaman geçirmek mi diyeyim, e, bilmiyorum. Hani bu tarz e, aklıma gelen şeyleri yapıyorum sizler için. Şimdi e, şu anda arkadaşlar oyundaki coinlerin hepsi aşağıda sıralı bir şekilde. Şöyle soldan e, başlayayım. Erika'nın e, sadece yeşil olan coin'i. Şimdi bunu e, bu e, gök kuşaklı olanı ve Gardevoir olanı arkadaşlar mağazada e, normal gerçek ücret karşılığında satın alabiliyoruz. Sanıyorum şu e, gök kuşaklı olan dokuz yüz on dokuz lira gibi bir fiyatı vardı ama emin değilim. Fakat maalesef e, oyunun mağazası çok pahalı. E, ama eğer yok ben hani kırdım kafayı alacağım derseniz arkadaşlar bu üç coin e, mağazada bundle şekilde alınabiliyor. Şimdi e, bunu e, ne yapayım? Şöyle gözüme batmıyor koyabilirim. Fena değil. E, benim bu listede şimdi en nefret ettiğim coin de ikinci sırada geldi, Eevee. O nedense acayip kıl oldum bu coin'e. Bir türlü sevemedim. E, böyle bir enteresan, böyle bir nedense acayip bende çok olumsuz hisler uyandırıyor. Böyle ki Eevee'yi severim bu arada. Yani çok da tatlı bir Pokemon'dur ama bu coin <laughs> benim gözümde e, maalesef hiç olmadı. E, şimdi Erika'nın e, gökkuşağı coin'i, onu da yani sadece çimen yani yeşil olanının e, yanına koyacağım. Gardevoir e, çok sevdiğim bir Pokemon'dur ama bu coin'i ne bileyim buna da böyle pek bir ısınamadım. Ama e, bu da hangisine gitse şu an bilemedim. Ben hiç kullanıldığını da görmedim bu arada. Karşıma da çıkmadı tabii, kendim de hiç almadım. Dolayısıyla hiç böyle oyun içinde görme şansım olmadı. Hadi onu da gözüme batmıyor olarak koyayım. Şu an şöyle bakınca şu kategoride hiç gerek <laughs> esasında kalmadı gibi bir şey ama neyse. Ee, bu standart arkadaşlar oyunu açtığımızda gelen coin Eevee de bu arada aynı şekilde. Ee, oyunu açtı, yani hesabımızı açtığımız zaman ve ilerlediğimiz zaman direkt hesabımıza tanımlanıyor. Bu coin ancak arkadaşlar ben çok rahatlıkla kullanırım. Ee, bence çok güzel bir coin bu arada. Hani sade ve şık gerçekten. Ee, Güzel bir coin. E, Pikachu. E, bunu daha önceki bir videoda söylemiştim. Bilmiyorum denk geldiniz mi ama çok sevdim ben bu coin'i. E, hatta bu e, Premium Pass'i satın aldığınızda iki haftalık bir süreniz oluyor. E, ikinci hafta bitmeden eğer iptal ederseniz e, herhangi bir ücret ödemiyorsunuz diye biliyorum. Fakat şu andaki Mewtwo e, coin'ini pek sevmiyorum. Evet, bu kategoride bu arada bir şey çıktı. E, onu da konuşmuşken buraya yerleştireyim. Bu Mewtwo coin'ini hiç sevmiyorum. Şu anda sadece bu ikisi yer alıyor e, Premium Pass tarafında. Fakat Mewtwo'nunki yirmi küsür gün sonra gidecek. E, onun yerine hani üçüncü bir e, coin gelecek. Ve onunla birlikte tabii ki kart kılıfıdır, e, binder'dır falan öyle şeylerle gelecek de. Ya benim tahminim onun Charizard olacağı yönünde. Çünkü o şekilde hani ilk paketin üçlüsünü tamamlamış oluyoruz. E, o geldiğinde e, aktifleştireceğim iki haftalık boşluğu. Yani ücretsiz kullanabileceğimiz iki haftalık kısmı o zaman aktifleştireceğim. Eğer Charizard'ınkini de seversem e, ikisini birlikte almaya bakacağım ama yoksa Pikachu E X kesinlikle önceliğim. Şu anda bence oyundaki en güzel coin. Acayip hoşuma gidiyor. Ee, hakikaten o yirmi gün geçse de hani alsam diye yani tabiri caizse gün sayıyorum. Ee, onun dışında Meow rahatlıkla kullanırım. Kullanıyorum da bu arada. Yani asıl hesabımdaki bütün coinlerim şu Venusaur gelene kadar Meow'du. Yeni değiştirdim. O yüzden bahsetmişken onu da buraya koyalım. Ee, bu ikisi arkadaşlar e, Chance Pick etkinliğinden gelen coinlerdi. Mewtwo'nunki bitti tabii ki birkaç hafta önce. E, Venusaur'ınki yeni geldi. E, sanıyorum benim bu videoyu koyacağım zaman itibariyle beş beş gün falan kalmış olması gerekiyor. Ya da altı günden biraz böyle az kalmış olmalı. E, onu mutlaka bir takip edin derim. E, görevleri yaptığınız zaman arkadaşlar beş tane bilet karşılığında bu coin'i e, mağazadan şu anda alabiliyorsunuz. Onun dışında bu coin ise e, arkadaşlar nasıl anlatayım, ya üç yüz tane mağaza biletini e, dönüştürerek e, ya da çıkan çok nadir kartları dönüştürerek e, alabiliyoruz bunu. Yani onlar bir birime dönüşüyor. E, üç yüz mağaza bileti karşılığında burada bir birim oluyor ve yanlış hatırlamıyorsam bu coin ya altı ya on iki e, bilette. E, yani bayağı uğraşmak gerekiyor. Yani çok nadir kartlarınız olmasa onu bozdurmanız gerekiyor kartları ki bozdurabilmek için de ondan iki tane olması gerekiyor sanıyorum. Üçüncüden itibaren bozdurabiliyorsunuz. Yani hesabınızda bir karttan arkadaşlar e, belli bir sayıdan fazla olması gerekiyor. E, bu da ancak o şekilde hani alınabilecek bir coin. E, yani birkaç kere gördüm bu arada. E, çok nadir çıktı karşıma. Onu da ne yapabilirim? Yani açıkçası hakikaten çok bu arada ölüp bittiğim bir coin olmadı. E, o an keşke olsa dediğim hakikaten olmadı. Hani hiç sevmiyorum, biraz ağır kalacak ama gözüme de biraz batıyor açıkçası. Bence bu coin, standart gelen coin çok daha güzel ondan. E, yani hayatta eksikliğini hissetmem yani.
Bunun. E, ancak şu coin olmazsa bunu hakikaten hissedebilirim. Yani oyun başına şunu verip de e, bunu mağazaya koysalardı hani almak için elbette üzerine binlerce lira harcar mıydım bilmiyorum. Muhtemelen yapmazdım ama hani hakikaten ya güzel de görünüyormuş derdim. Evet, e, bununla birlikte arkadaşlar şu anda oyunda olan bütün coinleri e, sanıyorum bir sürede bu şekilde olacak. Yani en az yirmi gün e, Premium Pass'te, Premium Pass'in yeni seti gelene kadar e, coinler bu şekilde olacak. Muhtemelen üç ya da altı ayda bir e, bu videoyu yapar güncellerim. Belki o zaman bu mevcut coinlere dair görüşlerim de değişir, bilmiyorum. Zamanla göreceğiz ama şimdilik için e, yerleştirmelerim bu kadar. E, siz ne düşünüyorsunuz bu arada? Yani hakikaten Pikachu çok güzel mi? Eevee'ye çok mu acımasız davrandım daha en başından? Yorumlara yazın lütfen. E, sizin de görüşlerinizi çok merak ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni paket çıkana kadar görüşmek üzere.